Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda USB Blazer Fan oynar başlıklı oynatabilir materyalden oluşmuş bir fanımız. Bu fanımız çok pratik ve yanımıza taşıyacağımız bir fan. Zaten power bank'inizde falan yanınıza götürebilirsiniz. Araç içi olsun, otobüsü yolculuk yapacaksınız, hava çok sıcak. Yanınızda bulunması gereken eşyalardan bir tanesi bence. Bunların testini yapacağız. Işıklı TIGER markası. Bimor Purple ve Black siyah modeli var elimizde. Bunların bir denemesini yapalım. Bu zaten şeyde de çalışıyor. Telefon adaptörüyle USB şeyine de takarsanız çalışıyor. Bilgisayar USB'sine takarsanız orada da çalışır ve power bank'inize de çalışır. Yanınızda aparatif bir şekilde taşıyabilirsiniz. Hemen biz bunun açılımını yapalım. Ürünümüzü kutusundan çıkardık ve yanımıza test etmek için bir tane power bank getirdik. Bunu şu şekilde buraya taktığımız zaman taktık. Burada da bir tuşu var. Tuşa bastığımız zaman çalışmaya başlıyor. Dediğim gibi oynar başlıklı bir mini fanımız. Çok amaçlı. Her yere taşıyabileceğiniz, her yerde kullanabileceğiniz bir fan. Şurada da bir tane ufak bir tuş yapmışlar. Bunu açıp kapadığınız zaman zaten doğal olarak cihazımız da açıp kapanıyor. Bunu her yerde taşıyabilirsiniz. Mesela şöyle bir şey deneyeceğim. Burada da siyah modeli var. Siyah modelini de açıyorum hemen. Böyle yandan çıkardık. Bunu da <clears throat> diğer çıkışımıza şey yapacağız, monteleyeceğiz ve evet, <clears throat> otobüs yolculuk ediyorsunuz. Yanınızda da arkadaşınız var. Hava çok sıcak. Bunların ikisini alıyorsunuz. Gücü yetmedi şu an. <laughs> Bir dakika, gücü yetmedi. Powerbank'imiz fazla şarj değil. Her neyse, patladık. Patlamadık aslında. Sıkıntı yok. İşte ama powerbank'iniz dolu olsun. Şu an gördüğünüz gibi çift ışık yanıyor. Görebiliyorsunuz bilmiyorum. Uyarı veriyor. Doldurmamışız. Sağlık olsun. Ürünümüz bu şekilde. Yani çifte kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ürünün linkini bırakacağım. Trendyol linki. Oradan ulaşabilirsiniz. Gayet de çok ucuz bir rakam. 75 TL mi? O civarlarda bir fiyat olması lazım. Bunu oradan ulaşabilirsiniz, alabilirsiniz. Çok amaçlı TIGER USB oynar başlıklı fanımız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın diliyorum efendim.